Soruyorum sizlere, bunca engeli aştıktan sonra, söyleyin, bunca tehdide direndikten sonra, bunca ahlaksızlığa göğüs gerdikten sonra, bunca tuzağı bozduktan sonra, söyleyin, şimdi bizi bu kurşun mu korkutacak? Bugün burada sizlerden bir söz istiyorum. Kıvılcımdan ateş olacaksınız. Söz mü? Tüm tehditlere, tüm iftiralara direneceksiniz. Söz mü? Tüm mermilere, tüm bunlara, tüm bunlara göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız. Söz mü? 15 Mayıs günü buradan gülmeyen yüzleri güldürmek için, susmuş sesleri haykırmak için, çöken karanlığı dağıtmak için 40'tan 41 bin olacaksınız. Söz mü? Milletin şiiri olacaksınız. Söz mü? Mustafa Kemal'in çocukları, Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları, bu millet 15 Mayıs sabahı 21 yıldır kendine biçilen deri gömleğini yırtıp atacak ve 15 Mayıs'ın şafağında Türkiye tarih yazacak. Söz mü?